Diğer bir husus, hayızlı hatun bulunan bir evde Kur'an okunur mu ve cemaatle namaz kılınır mı? Ay başı halinde kadın kendisi Kur'an okuyamaz, namaz kılamaz. Bu mevzuda vaka bazı fukaha abdest alır normal, abdesti tutmasa bile seccadesinde oturur, tesbih çeker her günkü gibi, ta o vakitlerde Rabbi ile olan münasebeti inkıta uğramasın der iseler de. Cumhur'a göre böyle bir şey de yoktur. Zaten namaz kılamaz, zaten Kur'an okuyamaz. Ama hayızlı kadının veya suistiza etmiş birisinin Kur'an-ı Kerim dinlemesinde bir mahsur yoktur. Bizzat mescide gelme, Kur'an-ı Kerim dinlemek üzere oturma meselesi mahsurlu olsa bile bulunduğu yerde okunan Kur'an'ı dinlemesinde herhangi bir mahsur yoktur. Bu ruhunda yusr olan dine usur getirme, kolaylığı zorlaştırma demektir. Mümkün değildir bundan kaçmak. Onun için dinleyebilir, yanında Kur'an da okunabilir, tesbih de çekilebilir, gizli de açık da yapılabilir, yanında namaz da kılınabilir, mevlid de okunabilir. Hiçbir mahsur yoktur bunlarda.